Muhasebe derslerinde konumuz altmış bir satış indirimleri hesap grubu. Bundan önceki dersimizde altmış bir satışlar hesap grubunu incelemiştik. Bu dersimizde de brüt satışlardan, e, yaptığımız satış indirim, indirimleri, e, hesap grubunu inceleyeceğiz. E, net satış hasılatına ulaşabilmek için brüt satışlardan indirilmesi gereken değerleri kapsar. Bunların başında satıştan iadeler, satış iskontoları ve diğer indirimler şeklinde incelenebilir. Burada arkadaşlar eksi olması, bunu gelir gider hesaplarını anlatırken bahsetmiştik. Eksi olanlar gider hesaplarıydı. Eksi olmayanlar gelir hesapları. Fakat burada satış indirimleri bir gider hesabı değildir. Sadece, e, brüt satışları düzenleyen, net satışları bulmamızı sağlayan, geliri azaltan hesaplardır. Yani gider hesapları olarak bunları nitelendirmeyeceğiz, tanımlamayacağız. Bunlar geliri azaltan, net satışları bulmamızı sağlayan hesaplardır. Zaten not olarak belirttik. altmış bir ile başlayan satış indirimleri grubundaki yer alan hesaplar net satışları bulmamızı sağlayan, geliri azaltan hesaplardır. Yani bunlar kesinlikle gider hesapları değildir. E, karıştırmamak gerekir. Satış indirimli hesap, hesap grubunda üç tane hesap yer alır. altı yüz on satıştan iadeler, altı yüz on bir satış indirimleri ve altı yüz on iki diğer indirimler. İşletmeler yaptıkları satışlarda arkadaşlar bir takım, e, iskontolar, iadeler, indirimler, e, uygulayabilir. Uyguladıkları zaman satış üzerinden yaptıkları gelir biraz daha azalır. Dolayısıyla biz bu, e, net, e, geliri bulmamız için bu hesapları kullanmamız gerekir. Şimdi örneklere geçelim. İlk örneğimizde işletmenin bir Haziran iki bin on bir tarihinde daha önceden sattığı beş bin T L tutarındaki mal alıcı tarafından iade ediliyor. İade bedeli peşin ödeniyor. K D V yüzde on sekiz hariç. Burada bir indirim iskonto söz konusu değil. Daha önce sat beş bin tutarına mal satmışız. altı yüz euro satışlar hesabına kaydettik. K D V'sini yaptık. Ee, daha önce bir satış gerçekleşmiş. Burada da bir Haziran tarihinde bu mal bize alıcı tarafından iade ediliyor. Dolayısıyla bunu arkadaşlar alırken yine altı yüzü, e, ters hesap olarak kaydetmiyoruz. altı yüz euro satışlar hesabını kullanmıyoruz. Burada altı yüz on, e, satıştan iadeler hesabımız var. E, satış, net satışlar bulmamızı sağlayan bir hesaptır. Çünkü bu beş bin T L'lik kısmını iade etmiyor olabilir. Bir kısmını iade ediyor olabilir. Onun için, e, satışları azaltan bu hesabı, satıştan iadeler hesabını kullanmamız gerekir. beş bin T L satıştan iadeler hesabını yazdık. Burada, e, yüz doksan bir indirilecek K D V hesabını kullanıyoruz. Yani bir, e, malı geri alıyormuşuz, mal alıyormuşuz gibi düşüneceğiz.
Bu da dokuz yüz T L yapar. yüzde on sekizi e, peşin ödediğimiz için arkadaşlar parayı, malı aldığımız için peşin ödediğimiz için kasa hesabından da azalış oluyor. Toplam beş bin dokuz yüz T L alacak yazıyoruz. İkinci örneğimizde işletmenin on bir Eylül iki bin on bir tarihinde müşterisi Hakan A'dan elli bin T L tutarındaki mal satımından doğan alacağını vadesinden önce tahsil ediyor. Bu nedenle müşterisine yüzde beş iskonto uyguluyor. Şimdi Hakan A'dan elli bin T L alacağı var. E, mal satmış daha önce. elli bin T L alacağı bulunmakta. Fakat Hakan A e, bu elli bin T L arkadaşlar vadesinden önce ödediği için biz bir takım iskonto uyguluyoruz. İskonto uyguluyor. Yani indirim uyguluyoruz. Bu oranda yüzde beşmiş. elli binin yüzde beşi kadar bir iskonto uyguluyoruz. Müşteri daha önce bir ödeme yaptığı için biz ona e, bir nevi kıyak geçiyoruz. Bir nevi indirim uygulayacağız. Daha az para vermesini sağlayacağız. Bunu belki şöyle de biz istemiş olabiliriz. İşletme mesela işte borcunuzu erken ödersen şöyle bir iskonto yapacağız, şöyle bir indirim yapacağız diye biz de teklif etmiş olabiliriz. Bunlar artık işin diğer kısmı. Muhasebe açısından e, buradaki iskontayı indirimlere nasıl kaydedeceğiz onu görelim. Şimdi Hakan Ağa'nın bir kere bize alıcı olduğu için elli bin T L borcu var. Burada Hakan Ağa'nın borcunu alıcılar hesabını bir kere kapatıyoruz. Yani buraya kırk beş bin T L e, kesinlikle yazmıyoruz. İlk önce şunu belirtelim. elli bin T L'nin yüzde beşi arkadaşlar yüzde on beş bin iki bin beş yüz. Evet, burada bir e, yanlış yapmışız. E, elli binin yüzde beşi arkadaşlar iki bin beş yüz. Yani indirim oranımız iki bin beş yüz T L olacak. Şunu hemen düzeltelim. iki bin beş yüz. Şurası da kırk yedi bin beş yüz. Ben onu yüzde on olarak hesaplamışım. Hemen düzelttik. elli bin T L alıcıyı e, hesabını kapadık. Şu anda Hakan Ağa'nın bize e, yani alıcılar hesabında hiç borcu yok. Bunun yüzde beşi iskonto indirim yaptığımız için altı yüz on bir satış indirimleri hesabına kaydedeceğiz. iki bin beş yüz T L yüzde beşini aldık arkadaşlar. elli binin iki bin beş yüz. Kalan tutarı da e, peşin olarak nakit olarak aldığımız için kırk yedi bin beş yüz T L almış oluruz. Yani elli bin T L borcun tamamını kapıyoruz. Fakat kasamıza kırk yedi bin beş yüz T L geliyor. Ama dikkat edelim, şuraya da direkt kırk yedi bin beş yüz yazıp buraya da kasaya da kırk yedi bin beş yüz T L yazarsak buradaki iki bin beş yüz T L'yi satış indirimlerine kaydetmemiş oluruz. Bu da e, yanlış bir kayıt olur. Buradaki kayıtları tamamen bu şekilde yapıyorum. elli bin T L alıcılar hesabındaki Hakan Ağa'nın borcunu kapıyorum. Fakat kırk yedi bin beş yüz T L alıyorum kasama nakit olarak. Kalan iki bin beş yüz T L'de satış indirimleri hesabında kaydediyorum. Üçüncü örneğimizde işletme on Mayıs iki bin on bir tarihinde yirmi beş bin T L tutarındaki malı müşterisi Hakan H'ya veresiye olarak satıyor. K D V yüzde on sekiz hariç.
Hemen burada mal satışlarını yapalım. altı yüz ürün satışlar hesabı yirmi beş bin T L. üç yüz doksan bir mal satışlarında hesaplanan K D V hesabı yüzde on sekiz dört bin beş yüz. Peş, e, veresiye olarak sattığı için Hakan A'ya alıcılar hesabı Hakan A toplam yirmi dokuz bin beş yüz. Hakan A'nın bize şu an yirmi dokuz bin beş yüz T L borcu var. Müşteri Hakan A aynı gün malların bin T L kısmının hasarlı olduğunu bildiriyor ve bu tutar müşterinin hesabından düşülüyor. K D V yüzde on sekiz hariç. Burada da arkadaşlar, e, aynı gün hemen malların hasarlı olduğu bildiriliyor ve, e, bin T L'lik kısmı Hakan A'dan düşeceğiz. Tabii ki buna K D V de olacak. Hemen bunu altı yüz on iki diğer indirimler hesabına kaydedelim. Çünkü bir, herhangi bir iskonta iade almıyorum. İskonta da yapmıyorum. Onun için diğer indirimler hesabını takip edeceğim. bin T L. Burada da, e, alışlarda alımlarda yüz doksan biri kullanacağım. İndirilecek K D V yüz seksen. Toplam bin yüz seksen T L arkadaşlar. Alıcılar hesabından, Hakan A hesabından böylece düşmüş oluyorum. bin yüz seksen T L. Burada sadece dikkat etmemiz gereken, e, e, satıştan iadeler veya satış indirimleri, satış iskontoları hesabı değil, altı yüz on iki diğer indirimler hesabını kullanıyor olmam.